C, A, C.
AK Parti'mizin nazar olsun inşallah. AK Parti'mizin ak insanları, AK Parti'mizin ak kadınları, AK Parti'mizin ak gençleri bu davaya gönül vermiş, bu dava için mücadele eden, bu dava için gecesini gündüzüne katan hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bugün iki kıymetli başkan adayımızın açıklandığını hepiniz gündemden takip ettiniz. Tuncay Göymen Başkanım 10 yıldan beri hizmet ettiği Terzialan beldesinde yeniden hizmet bayrağını devam ettirmek için göreve talip oldu. Adayımız olarak açıklandı. Kendisine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Çan 5 yıl kaybetti. Hizmetsiz geçen 5 yılı hepimiz sokaklarımızda, mahallelerimizde, iş yerlerimizde hissettik. Bu 5 yıl hizmetsiz geçen süreci çok kısa sürede yerine koymak için Ersin Çetin Başkanımla beraber yola revan olduk. Kendisine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Çıktığı yolda Allah ayağına taş değdirmesin. Tüm teşkilatımızla beraber, kadın kollarımızla, gençlik kollarımızla askeriyiz. Arkasında sonuna kadar yürüyeceğiz. Devam edeceğiz. 31 Mart akşamı Çan Belediyesi'nde yeniden AK Parti belediyeciliğini göstermek için, bu seçimi kazanmak için canla başla mücadele edeceğinize eminim. Allah hepinizden razı olsun. Allah utandırmasın. Hayırlı uğurlu olsun.